Şimdi bu olay yaşandıktan sonra herkes soruyu sormaya başladı. Kim bu Husiler? Nasıl ele geçirdiler? Nasıl bu kadar rahat bir şekilde Sana'yı ele geçirdiler? Şimdi bilenler bilir, aslında Yemen'in zaten olduğu olası çok böyle aman aman bir güvenlik e, teşkilatı yok. Çok güçlü bir ordusu da yok. Dolayısıyla aslında çok da zorlanmadan Sana'yı ele geçirdiler Husiler. Ama öncelikle Husilerin çıkış noktalarına bakmakta fayda var. Sada bölgesinde bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir dini kültürel hareket olarak ortaya çıkmış bir harekettir aslında bu. Fakat daha sonraları politik mesajlar vermeye başlamışlar. iki binlerden sonra mesela Irak ve Afganistan'ın işgali sebebiyle Husilerin kurucusu, yani daha doğrusu Husiler e, diyoruz biz ama hareketin asıl adı Ensarullah. Ensarullah hareketinin kurucusu Hüseyin Bedrettin el-Husi, Irak ve Afganistan'ın işgali sebebiyle Amerika'ya çok şiddetli eleştiriler yöneltince Amerika tabii okları e, bu adama doğru çeviriyor. E, zaten maşası olan Yemen e, hükümeti de devreye giriyor ve iki bin dörtte Ali Abdullah Salih'in emriyle kurdurulmuş özel bir ekip, özel bir birlik e, Hüseyin Bedrettin el-Husi'yi öldürüyor. Bundan sonra Husiler silaha sarılıyor ve deyim yerindeyse bütün dünyayı meydan okumaya çalışıyorlar. Belki şuna da birkaç şeye de değinmek lazım. Kurucuları Hüseyin Bedrettin el-Husi kendisi bir yani Ehli Beyt'tir. Ehli Beyt olduğu kaynaklarda geçiyor. Ehli Beyt demek peygamber soyundan gelen kişiler demek. Böyle bir yani iddia var. Ne kadar bir doğru bilmiyorum. Arap ülkelerinde genelde mesela bütün büyük aileler, kraliyet aileleri böyle iddialarda bulunurlar. Ne kadar doğrudur? Çok azınki doğrudur aslında. Ama bu bir soyluluk derecesi olarak iddia edilir bu. Bu grup tabii Zeydi bir gruptur. Zeydiliğin klasik Şiilikten farkı nedir? Şiilikte halifeliğin Muhammed Bakır'a geçtiği söylenir. Ancak Zeydilikte direkt Hazreti Zeyd'e geçtiği iddia edilir ya da böyle bir düşünce şekli vardır. iki bin on ikiden sonra Yemen'i fiil olarak ele geçirdiler ve yönetmeye başladılar. Bundan sonra zaten ticaret gemilerine, özellikle İsrail bandıralı gemilere saldırmaya başladılar.